Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım benim, bir tanelerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız ben Allah'ıma şükürler olsun iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Allah'ım hani bugünlerimize de şükür. Sağlıklıyız. Huzurumuz yerinde. Daha ne olsun, daha ne isteriz, öyle değil mi? Bugün günlerden günü boş verelim. Boş verin. Ne yapacağız günü? Ne değişecek? Hayır, hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden boş verin. Aslında aynı gün içerisindeyiz. Salı gününde aynı kazak var ya. O yüzden sonra dedim ki kafaları karışır, söylemeyeyim dedim. Ondan dolayı vazgeçtim. Biliyorsunuz Maraş'a kar yağıyor. Kar yağıyor. Karı ne kadar çok sevdiğimi de az çok artık öğrendiniz, biliyorsunuz. Çok mutlu oluyorum nedense gördüğümde. Yani çok güzel bir duygu benim için. Anlatılmaz <laughs> yaşanır. Herkes benim gibi tabii ki de hissetmeyebilir. Ezan okunuyor aziz Allah. Bir video başlangıcı yapmak istedim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Daha deminki dediğim gibi. Lütfen sizlerden ricam, eğer abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Abone olmak, beğeni atmak, yorum yapmak ücretsiz. Bunları tekrardan söylemek istedim. Tabii olmak isterseniz, olursanız ne mutlu bana. Çok mutlu olurum. Onu baştan bir söyleyeyim dedim. Videoya girdiğinizde beğenirseniz, bir tanecik de yorum yaparsanız cimicik bir şey olmaz yani. Bu şekilde uyandım, kahvaltımı falan yaptım, bulaşık makinesini çalıştırdım. Artık günlük ne yapacaksam onları sizlere çekeceğim. Bir şey yapasım yok, içimden hiçbir şey gelmiyor aslında. Sadece böyle saatlerce oturup sizlerle muhabbet, sohbet, konuşmak daha hoşuma gidiyor. Keşke yakınlarda olsaydık, hep beraber buluşabilsek, görüşebilsek, bir şeyler yapabilseydik. Çok mutlu olurdum ama sağlık olsun. İnşallah bir gün bir yerlerde karşılaşırız, buluşuruz, konuşuruz diye ümit ediyorum. Bu şekilde canlarım, hayat devam ediyor. İyisiyle, kötüsüyle öyle su gibi akıp geçiyor zaman. Siz de görüyorsunuz, ben hele hele nasıl zaman geçiyor, nasıl günler, aylar geçiyor hiç vallahi anlayamıyorum, fark edemiyorum hiç. Birden ocağı da bitirdik. Ocak da bitti sayılır. Ne kaldı yani şunun şurasında? Daha dün gibi yeni yıla giriyorduk. İşte 2021'e veda ettik. 2022'ye girdik. Ne ara nasıl geçti zamanlar, vallahi hayat su gibi, su misali akıp gidiyor. Hayırlısı olsun hakkımızda inşallah. Böyle. Dışarıyı da göstereyim mi bir daha size? Hem de ezanı dinletmiş oluruz gurbetteki takipçilerimiz varsa eğer. Çok hafif hafif kar yağmaya devam ediyor.
Yemin ederim buz gibi, çok soğuk, üşüdüm. Kapıyı kapatayım artık, evin içi de soğudu zaten. Benim bir tanecik, benim güzel kızım, prensesim, çıtırım. Sana diyorum kız. Dinlesene beni. Şşş. Kime diyorum? <laughs> Hiç umrunda mı ya? Çıtır. Pis, pis, pis. Bakmıyor. Karı izliyor. Anası kılıklı. <laughs> Karı seviyor bu da. Ben gibi. <laughs> Ay, dün spor yapmıştım. Her yerimden et kesilmiş, yemin ederim size. O yüzden bugün bir dinleneyim, yarın yaparım diye düşünüyorum. Hiç canım istemiyor şu an yapmak. Arada geliyor. O istek arada geliyor. Geli gidi yani. Aynen öyle vallahi. O yüzden canım ne zaman isterse o zaman. Ne yapayım? Yani sağlık olsun be. Benden değerli mi? Benden kıymetli mi ya? Vallahi bulaşık makinesi bitirene kadar benim de canım bir Türk kahvesi çekmedi değil. Bir Türk kahvesi yapalım, içelim mi, ne dersiniz? Bence güzel olur. Güzel olur yani. Niye olmasın? Bulaşık makinesi bitirdikten sonra da işte temizleri yerleştiririz. Kirli yok zaten. Ondan sonracığıma da yavaş yavaş akşam olmaya başlar. Yemeğimizi yaparız. Bir mercimek çorbası yapasım var. Mercimek çorbası yapıp fırında patates yapasım var. Böyle normal dilimleyip hani baharatlayıp fırına atasım var. Normal kızartmayıp. Daha sağlıklı olması açısından. Ya da diyorum dolapta et var. Patates püresiyle eti yapabilirim diye düşünüyorum ama eti yarın yapayım ben. Evet, eti yarın yapayım. Bugün sadece mercimek çorbasıyla patates yapalım diye düşündüm. Çıtır, şimdi de buraya mı geldin kızım? Şimdi buradan mı manzaraya bakıyorsun? Annem. Annesini mi koklaymış bu? Annesini mi koklarmış? Güzel kızım benim. Şuna bakın şuna. Ablaları. Şuna bak. Fıstığım. Prensesim. Pamuğum. Hayır anneciğim, oraya geçilmez. Hayır. Oradan izleyebilirsin. Gül, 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 gül. Buz gibi olmuş patilerin. Fayansa basıyor ya böyle cam kenarlarında. Buz gibi olmuş. Buz gibi, buz gibi, buz. Boncuk gözlüm. Güzel gözlüm benim. Tamam hadi, hadi. Sıkıldın mı? İn. Tırnakların. Heh. Şu an düşündüm de ne geldi yine aklıma. Dedim yeşil çay mı içsem, kayısı çayı mı içsem, kiraz sapı çayı mı içsem dedim. Sonra da Türk kahvesi mi içsem diye kararsız kaldım.
Ne içsem abi ben, kafam karışık ya. Yani kahvenin yanına koyacağım çikolata lokumum da kalmadı. Yani sade sade kesin. Yok yok, kahve içeyim. Ne kadar kararsız bir insanım ben ya. Ne kadar. Bir dalda iki yonca. Yonca mıydı, yaprak mıydı, neydi artık. Kahvede kalmadı ki, neyse artık sonunu içeyim. Ay ay. Bir dalda. Acı kısmı kaldı, acı. Çünkü iki paket vardı bunun içinde karışık. Birisi yeni çekilmiş, yani taze çekilmişti. En altında kalan da BİM'den aldığım Türk kahvesiydi. Bu acı o yüzden. Yeterli. Zaten görüyorsunuz lokumluğumu. Görüyorsunuz kahvemi. <laughs> Şeker zaten atmıyorum ama şeker de bitti. Bunu da yenilemem lazım. Finish, finish, finish. Makineyi çıkart hakime. Bazen makinede yapmaya bile üşeniyorum. Diyorum ki tek kişilik, yani uğraşma hakime diyorum yani kafamca. Bir dalda iki yonca. Evet. Bir tane kahve içelim. Kendimize gelelim. Akşama da sıcacık bir çorba. Mis. İyi gider. Kış aylarında çorba vazgeçilmezdir. Yazın pek gitmiyor da. Kışın çorba, makarna, pilav yani. Pilav yapmayacağım ama. Yenmiyor zaten pilav çok fazla bizde ya. Tepsiye gerek yok da yine de koyayım, dökerim dökerim. Bir de su. Ay, dolaptakinden içeceğim. Şöyle. Bu arada birisi sormuş doğalgazı kaçta çalıştırıyorsunuz diye. Doğalgazı arkadaşlar en düşük bizim doğalgazımız 40'ta. En düşüğü 40. Yani 40'tan aşağısına düşüremiyoruz. O yüzden mecburen 40'ta çalıştırıyoruz. Çok böyle dehşet sıcak olursa, güneşli olursa o zaman doğalgazı kapatıyoruz. Ama genellikle çalıştırıyoruz. Çünkü aç kapa çok yakıyor diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ondan dolayı. Sadece bizim bir odanın peteği çalışmıyor. O da köşedeki oda. Kullanmıyoruz zaten diye. Orayı çalıştırmıyoruz. Bir diğer her yer çalışıyor. 40'ta. Evin içi gayet iyi. Hele hele dışarıdan girdiğinde ne kadar sıcak olduğunu o zaman anlayabiliyoruz. Güzel yani. Vallahi doğalgaz her eve şart, gerçekten güzelmiş. Ha, sobanın verdiği bazen mutluluğu veremeyebiliyor ama yine de iyi ya. Böyle her odanın ısınması. Yani sobalı evde sadece soba yanan yer ısıcak. Mesela mutfağa gidiyorsun, başka odaya gidiyorsun, buz gibi. Çıkasın gelmiyor sobanın yanından. Ondan dolayı burası iyi. Böyle. Kahvemiz olsun bakalım. Ötecek.
Evet, çıkardım. Bir 10 saniye falan öyle bekletiyorum ben. Hemen doldurmuyorum. Bir kendine gelsin diye. Daha sonra makinemizi şöyle yapıyorum. Köşeye kadar. Bunun bir yerinde etiket var mı? En altında var. Ama yok. Bu çıkmıyor. Ama gerek yok. <laughs> Ben takılmıyorum böyle şeylere. Lütfen yani siz de takılmayın. Ben ne bileyim takılmıyorum öyle. Çok da rahatsız etmiyor beni. Tabii herkesin şeyi farklıdır. Saygı duyuyorum. Evet. Şuna da su doldurayım. İçinde biraz beklesin. Ben de bir kahvemi içeyim. Şöyle kendime geleyim. Bu arada canlarım, ben kahvemi içerken şu da aklıma geldi. Hani bugün spor yapmayacağım dedim ama bazen gündüzleri canım istemiyor ama bazen akşamları geç vakitte olsa canım bir anda spor yapmak istiyor. Ya ben kendime bir hafta verdim. <laughs> Pazartesi günü ölçüldüm. <coughs> Haftaya pazartesi bir daha ölçüleceğim. Aradaki bir cimicik de bir fark varsa size söyleyeceğim. Ekran görüntülerini de aldım zaten, fotoğrafını. O zaman size de paylaşacağım. Siz bana diyorsunuz çok takma diyorsunuz. Takmıyorum vallahi, çok takmıyorum. Ya da birazcık takıyor olabilirim. Yoksa şimdiye gidip kaşık kaşık çikolata yemiştim. Kendimi birazcık tutuyorum. Bu şekilde. Uzatmayayım kilo mevzusunu. Yoksa kilodan çok vurmaya çalışıyorlar. <laughs> Allah'a şükür boy ver poz var ya, ne yapalım. Evet, kahvemizi içtik. Mutfağa götürelim. Makine de bitirdi. Kapağını açayım, ilk sıcaklığı bir gitsin. Sonra yerlerine yerleştiririz. Evet, bayağı sıcak çünkü. O süre zarfında şu yatak odasını bir toplayayım. Uf, kurban oldum annesi. Yatakta uyuyor gelmişti. Şuna bir bakın ablaları ya. Geçmiş buraya yatak koymuş. Sana kurban olayım seni yaradana ben. Pamuğum güzel kızım. Allah'ım bir sevgi var buna karşı içimde. Hiç sormayın gitsin böyle severken. <laughs> Bilmiyorum artık, kendimden geçiyorum. Şurayı toplarken videoyu hızlandırıp şarkı koyacağım. İnşallah şarkı koyduğum müzikten telif yemem. Siz de o şarkıyla beraber izler ve görürsünüz diye ümit ediyorum. O zaman eğer göremezseniz, bu kısmı kaldırmışsam, bu kısmı yükleyemediysem bilin ki telif yemişimdir abi. Teliften bir yüzüm gülmüyor zaten benim şu şarkılardan dolayı. Eğer telifsiz müzikleri biliyorsanız, yani kullandığınız varsa, beni eğer YouTube yapan birileri izliyorsa yazarsanız çok sevinirim. O zaman haydi bakalım şurayı 2 dakika toplayıvereyim bir yatağa. Şok şok şok. Seslendirmeyi şimdi size eşim Barış Yuva yapacak. Evet canım, sendeyiz.
Evet, şimdi Hakim Hanım yatağı toparlıyor, yastıkları dizliyor. Ondan sonra <laughs> battaniyeyi örtüyor, güzelce düzleyecek.
Evet, düz diyor. Bir o yana bir bu yana. Evet.
<laughs>
Şimdi üstün pikesini seriyor. Evet, onu da serdik. Güzelce. Köşe kaldı, köşe. Heh. Orayı da yaptık, tamamdır. Yastıkları nerede onun? Yastıklarını koy çabuk. Ha. Tamam, yastıklar da koyuldu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Oturduk, yorulduk, dinleniyoruz. Evet, şimdi çamaşırlar gitti. Makine çalışacak. Şu anda çamaşırları makineye attık. İlacını koyuyoruz. Evet, yumuşatıcı tamam. Şimdi deterjanını attık, o da tamam. Düğmeye basıyoruz, çalıştırıyoruz. Burnumuz kaşındı galiba.
Evet.
<clears throat> Evet, bu da bitti. Şimdi nereye gidiyoruz bakalım, sürpriz. Evet, çamaşırlar var. Onlar toplanacak. Pantollar, kazaklar toplandı. Seleye atıldı ve bitti. Alkışlıyoruz.
Telefon düştü. Canlarım vallahi yeni telefonu kırıyorduk az önce gördüyseniz. <laughs> Nereden bir ses geldi. Delikten baktım. Karşı tarafı yine göremiyorum. Hatırlar mısınız bilmem, bir tane video çekmiştim. O videoda karşıyı göremiyorum diye korkmuştum. Biri var kapıda falan diye. Bu sefer karşıyı yine göremedim ama dedim ki göremediysem fatura koymuşlardır dedim. Artık bilinçliyim çünkü. Ondan sonra faturamız geldi. İkinci elektrik faturamız bu arada. Ve size şöyle söyleyeyim, ne kadar geldiğini de söyleyeyim. 204 TL gelmiş elektriğimiz bu ayki. Geçen ay 100 kusurdu. 138 mi? 120, yalan söylemeyeyim, hatırlamıyorum ama 100, 150 yoktu yani. 150'den aşağıydı. Bu ay 204 TL gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. <laughs> Yine iyi diyelim, ne yapalım. Bakalım doğalgaz kaç gelecek. Ben en çok doğalgazı merak ediyorum. Elektrik de ne bileyim bu ay bir de kettle'ı mettle'ı da çok çalıştırmamıştım. Fırın da öyle çok bir kere çalıştı fırında. Sadece bir kere poğaça yaptım. O yani. Ne yapalım, sağlık olsun. Size de haber vereyim dedim. <laughs> Bu şekilde Çıtır'ın kar izleyişine bakar mısınız? Nasıl bakıyor? <laughs> Çıtır! Annem ne var dışarıda? Ne oluyor? İlk defa kar görüyorsun değil mi sen de? Kurban oldum. Karlar uçuşuyor ya. <laughs> Bu ne annem? Ne o? Canlarım, bir tanelerim. Görüyor musunuz? Kar iyice tutmaya başladı. Vallahi maşallah maşallah. Hala daha yağıyor. Çok güzel görünüyor. Çocuklar gibi hazırlandım. Aşağı iniyorum. Çünkü kar oynayacağım. <laughs> Size karı daha yakından çekmek istedim. <gasps> Aman Allah'ım. Dur. Da Barış da işten geldi. Allah'ım çok güzel. Ay insanlar varmış. <laughs>
Emin misin kartopu oynayacağım?
Evet, kartopu oynayacağım. <laughs> Çok güzel yağıyor.
Şuna bakın. Şuraya hakime yaz bakayım Barış. <laughs> Şuraya bir kalp bir de hakime. Bekliyoruz senden. Bir kalp bir de hakime.
Tamam yazarım.
<laughs> Yazmayacaksın mı? Aşk olsun. Sen yazardın ya önceden.
Dondum gülüm ya. Hadi yukarı çıkalım.
Şöyle bir çekeyim. Harika görünüyor. Evet canlarım, gördüğünüz aşağıda çok güzel kar yağıyor. Harika manzara. Her yer kar bürüdü. Çok güzel görünüyor.
Acayip bir şekilde.
Biz de bu havada BİM'e gittik geldik. Hemen 3-5 bir şeyler aldık yürüyerekten. Yakın zaten BİM evimize, biliyorsunuz. Ben yürüyerek de gidip size çekmiştim bir ara. Bu arada da doğalgazımız da geldi. Doğalgaz kaç geldi aşkım?
300 geldi. Şu an çalışıyor, boş çalışıyor.
Hiç ısıtmıyor mu?
Yükselteyim de bari bir şeye yarasın.
Ne diyecektim? Elektriğimiz 204. Doğalgazımız da 300 geldi. Bu arada haberiniz olsun. Ay şuna bakın. Pitbull'u da göstereceğim size, durun. Ondan sonra neler aldık onları da göstereyim. Sonracığıma kapatacağız. Oy Pitbull'um. Şuna bir bakar mısınız? Ne yapıyor?
Ne yapsın ya?
Atlayacak mı?
Herhalde.
Sanki gözü kestirmeye çalışıyor değil mi?
Üşüdü, üşüdü.
Oy üşümez mi ga? Öbürkü de içeride bak. O içeri girmiş şurada.
Hı. Sen de gir içeri hadi, gir üşüme.
İçeriden çıktı o zaten yeni. O ne?
Çıtır.
Çıtır. <laughs> Ay, bakalım ne yapacak. Ha gördünüz mü arkadaşlar, ne güzel görünüyor ya. Her yer bembeyaz. Ne oldu?
Kendini sevdiresi geldi. Bak bak bak, gördü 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 bak.
Kendini mi sevdi?
Ne var orada? Nasıl kopardı bu hala bak bak nasıl kopardı. Ne var orada? Hav hav mı var?
<laughs>
Hav hav mı var orada? Hav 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 he? Gel. Gel onları aşağı atacaksın şimdi ya. Sen ya. Sırma.
Sizi çekiyorum.
Kulağını yedim.
Baba yapma diyor.
Hep sana koklayacağım.
<laughs> Evet. Ne aldık onu göstereceğim. Işığı açtım birazcık. Lan çıtır ayağımın altından çekiliş kaçmıyordu. <clears throat> Sesim gitti bir an. Evet canlarım, sizi oraya koydum karşıya. Öncelikle şu sularımızı bir çekeyim. Dostum yoğurdunu aldık. Bu sefer dediğim gibi BİM'den alışveriş yaptık. Araya maraya gidecek bir arabamız olmadığı için BİM'e gittik.
Dostun yoğurdunu, bu Kızılay'ın maden suyunu aldım. Zengin magnezyumlu diyor Erzincan olanından. Her şeye o kadar çok zam gelmiş ki ablalarım, arkadaşlarım. Vallahi Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Yani inanılmaz zam gelmiş. İnanılmaz. Çok kötü. Neyse. Ondan sonracığıma salatalığımız bitmişti. Bir tane Çengelköy salatalık aldık. Şöyle bir pakette salatalık. Sonracığıma yağ çözücüm bitmişti. Güldal'ın yağ çözücüsünü aldım. Bu bile 10 TL miydi? Daha mı fazlaydı? Yalan söylemeyeyim. Senin ne işin var ya? Yeter artık çıtır, çıkma yukarılara. Gözüm ne olursun ya. Ya yasak sana yukarısı. Ondan sonra böyle çok içim midem kazanırsa krakerden yiyorum. Şu fiyonk kraker alıyorum. Bunu çok seviyorum. Ben evde bir paket bulunduruyorum. Çıtır! Yine çık. Tepeye çıkıyor tezgah. Özlemişsinizdir hem benim BİM alışverişimi. <laughs> Dostun sütünü aldım. 7.90, 7.20 mi? 7.25 TL mi ne? 3.25'e falan alıyorduk yani Manavgat'tayken. Birazcık domates aldım. Ben mi aldım bu domatesi ya? Ben aldım. Bir tane domates. Türk kahvem bitti demiştim size. Türk kahvesi aldım. Mecburen BİM'den almak zorunda kaldım. Taze çektirmeye gidemezdik. Hem de karlıydı zaten. O yüzden normal Abdullah Efendi'ninkini aldım. Mehmet Efendi'ninkini daha pahalıydı çünkü. O yüzden. Bir de kahvaltıya falan böyle seviyorum ben. Şeker domates aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Şöyle minik domateslerden aldım. Daha sonra 1 liraya bir kusura aldığımız arpa şehriyi 3,5'a aldım. Yani düz hesap söylüyorum ben sizlere. Arpa şehriyem bitmişti, o yüzden arpa şehriye aldım. Olmazsa olmazım biliyorsunuz, evde eksik olduğunda kafayı yediğim falım sakızım. Yani sakızsız bir hayat düşünemiyorum o derece. Daha sonra yine kahvenin yanına olmazsa olmaz mecburen bunu almak zorunda kaldım. Kuş lokumu aldım. Karışık aromalı diyor. Böyle biri misafirim gelir ya da kendim için yani bulunması lazım diye düşündüm. 5.25 miydi? Öyle bir şey fiyatı var. Bir tane kuş lokumu aldık. Daha sonra şöyle 3-5 de mandalina aldık. Akşam yeriz diye canlarım. Daha sonracığıma da birazcık da limon aldık. Lazım oluyor. Bir de artık sabahları sulu neydi o? Limonlu su içeceğim için ondan aldım. Ve spor sonrası <laughs> çok spor yapıyormuşum gibi muz aldım. Çok böyle canım bir şey isterse diye.
Ondan sonra canlarım bir tane de çikolata aldım. Canım acayip derecede çikolata istedi. Ondan dolayı gittim. Sırf bitterlisini aldım. Hayatta sevmeyen ben bitterlisini aldım. Normalde sütlüsünü severim. Ama bitter aldım. Ve benim pamuğum, küçük kızım unutur muyum? Bime de yaş mama gelmiş bu arada. Normalde sadece şokta var diye biliyordum ben mama, yaş mama falan. Zaten Bime de bu yeni ürün olarak gelmiş. Şöyle 3 tane şey vardı. Bu sığır etlisi, tavuk vardı, somon vardı. Ben de sığır etlisini tercih ettim. Bayağıdır da yaş mama yemiyor Çıtır. Yani ne zamandır kuru mama, kuru mama, kuru mama yiyor. Dedim onu da ödüllendireyim dedim yavrumu. Bugün beni hiç üzmedi tatlışım. O yüzden ona da yaş mama aldık. Hatta şimdi sizle beraber dökelim. Çıtır. Vereyim mi? Bakın kokusunu bir koklatayım nasıl gelecek. Bakın şimdi. Çıtır. Çekil kameramın önünden. Hadi gel. Hiç seni ben daha fazla can çekiştirmeyeyim. Bana biri böyle yapsa hoşuma gider mi çünkü? Gitmez. Ya birazcık kuru maması var. Onun üzerine dökeceğim. Ben öyle yapıyorum arada. Dur. Seni de kameraya koyacağım. Dur. Duy. Hadi bakalım inşallah seversin bunu. Bu markayı hiç yemedi çünkü. Anneciğim sabret bebeğim. Bekler misin bir alttan bir üstten? Çıtır. Bekle. Dökeyim hepsini ye. Anneciğim yiyeceksin. Dökemedim, ne yapayım, birazcık donmuş gibi. Ondan dolayı İnşallah sizin de canların mideniz bulanmamıştır. Niye bulansın canım, küçücük kedi. Kedinin maması işte, ne olacak? Evet gel kızım. Ye görsünler. Tamam hadi gel. Hop, hoppala. Tabağının kenarları hep mama olmuş. Yerken her yerine bulaştırıyor ya. Yiyişi görüyor musunuz? Sesini duyuyorsunuzdur inşallah.
Buraya da kim gelmiş?
Şuna da su vereyim ben sana. Ye onu.
Buraya da biri gelmiş. Oo, bayıldı işin. Hadi onu ye. Hadi yesene onu. Şş. Şş. Pis, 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 pis. Bana bak bana. Ne yapıyorsun?
Gel. Gel. Gel, ayakkabıdan ne istiyorsun? Gel. Al. Kuyruğuna başlarım ha. Ağzıma soktu kuyruğunu.
Yemiyor da. Aç değil bu. Oyunu oynamak istiyor Barış.
Oyun oynuyor da ayakkabıları kapıya vurarak mı?
Çıtır.
Döverim seni. Döverim seni ha. Döverim ha. Şşş.
Çıtır.
Cadı.
Kaçıyor.
Cadı.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Hadi git orada mamamı ye, suyunu iç hadi.
Hadi bakalım.
Şu soğuk günde.
O kimdi? O kimdi? Senin arkadaşın mıydı? Canlarım, gördüğünüz gibi hazırlandık biz tekrardan. Nereye? Çarşıya gideceğiz yürüyerekten, yani bu kar yağışında, bu karda düşünün. Adem abiyle buluşacağız. Oradan da çarşıya inelim, bir salep içelim falan diye düşündük. Bilmiyorum da ne yapacağımızı. Yürüyeceğiz sizle beraber. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir veyahut da izliyorsunuzdur. Devamını boşa çekmemiş olurum. Uzun bir vlog atmak istiyorum size. Ya da dur, yenileyeyim mi? Bunu paylaşayım da. Yarın için yenisini mi şey yapayım ki? Çünkü bayağı uzun oldu ya bugünkü videom. Siz sıkılırsınız şimdi. Sonuna kadar belki izlemezsiniz. Ondan dolayı boşuna çekmemiş olayım videoyu. Evet evet, doğru fikir. O zaman ben size burada veda edeyim. Kızmayın bana lütfen. Ne yapayım? Ben de yani izlensin diyorum. Yani boşa çekmemiş olayım diye düşündüğümden. Ne olur, tamam mı? Hepinizi öptüm. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Birden karar verdim. Ne kadar hemen aniden kararlar veriyorum, değil mi? Yani size ayrı bir video yapacağım. Hiç kaçırmayın bence yarınki videoyu. Çünkü çok eğlenceli olacağına eminim. Şimdilik hoşçakalın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Canım ailem benim. Kanalıma desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.